Değerli dostlar, e, Suruç'ta gezimiz devam ediyor. İbrahim Polatsoy'u ziyarete geldik. Tabii ki e, babası Mehmet amcayla da konuşacağız. Burada birkaç tane çok güzel damızlık teke ve keçi gördük. Hep beraber izleyeceğiz. Hem soracağız hem izleyeceğiz. Hadi bakalım çekime devam edelim. Şimdi Mehmet abi, maşallah seni genç gördüm.
Evet.
İbrahim bir de sen el salla. Güneşi şöyle arkamıza alalım. Şu tarafa doğru geçelim. Öteden beri İbrahim'in tekeyi görüyordum ben. Ee, değerli arkadaşlarla o tekeyi paylaşmak istedim öncelikle. Şimdi İbrahim bize kısaca bir kendini tanıt önce.
Ben İbrahim Polat, Şanlıurfa Suruç'ta yaşıyorum. Hayvancılıkla uğraşıyorum. Alışveriş de yapıyoruz. Keçi alıp satıyoruz. Abi öyle işte. Adam abi.
Mehmet amcaya şöyle çevirelim.
Ben de Mehmet Polatsoy, Urfa Suruç'ta yaşıyorum. İbrahim'in babasıyım. Biz de hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Ee, peki İbrahim, e, sen başka işlerle de uğraşıyorsun bildiğim kadarıyla.
Asma tavan işi yapıyorum he.
He, asma, asma tavan dekorasyon işleri de yapıyorsun.
Dekorasyon işleri he.
Ee, Mehmet abi, iyi geçi nasıl bilinir?
Evet.
Bizim de bir paylaş düşünceni de şimdi tekeyi çekeceğim.
Yani e, Şami hakkında mı?
Evet.
Şami'nin özelliği başta alt çenesi uzundur. Bazılarınki dili dışarıdadır. Bazılarınki içeridedir.
Ha, gel hem konuşak hem sen söyle ya. Lan bu geçiye bak arkadaş, ne kadar bir vermiş ya. Şu oğlağı bir tutsana İbrahim. E baba, maşallah, maşallah. Ama bak şu tekeye bak, çok güzel bir teke. Ağzı çok güzel şeyde kapatmış, dişi de görünmüyor. Yaklaştı şöyle Mehmet abi. Oo maşallah maşallah. Çok güzel bir oğlakmış ya. Gerçekten muazzam bir oğlak. He he. Tek doğru değil mi Mehmet?
He, tek doğru.
İbrahim. İki olsa daha bir başka olurdu ama tek daha iyi şanslı ya.
Tabii doğru.
Şuna bakar mısın ya? Peki Mehmet abi.
Evet.
E, bu ırktan, bu hayvanlardan senin yaşın kaç?
Benim yaşım elli beş. beş.
elli beş. Niye eskiden var mıydı gene bunlardan buralarda?
Eskiden bunlardan yirmi yirmi beş yıldır yani bizim bu yöreye gelmişler.
Kaç yıldır var bunlardan?
Heh.
He, peki şu an böyle bunlardan göreceğim bir elli yüz tane sürü yok değil mi?
Bulamazsınız.
Bulamam.
Nadirdir bunlar nesne.
Niye niye bulamam? Kötü bir şey olduğu için mi bulamam yoksa?
Bunlar naziktir bunlar.
Naziktir.
Naziktir.
Allah Allah.
Ne sıcağa gelirler ne soğuğa gelirler.
O kadar yani. He?
He. Bunlar yani bir yandan da insansız özel bakım istiyor.
Çok özel bakım mı istiyor bunlar? Niye öyle oluyor peki Mehmet abi?
E, al çeneleri uzun olduğu için fazla yaylımdan bir şey alamıyorlar.
İşte iyi istifade edemiyorlar ha.
Ha.
Şu ediyor ama bak çok güzel bir çenesi var. Şunu hiç bozuk değil. Çok güzel vermiş.
Babası öyle zaten ha. Babası da çenesi düzgün.
Baba da çok güzel ya. Kaç yaşında bu İbrahim?
İki yaşında.
İki yaşında he.
Yani bu sene ikinci karnı atladı.
Peki Mehmet abi ileriye dönük bir planın var mı bu keçi içinde? Büyüteyim, küçülteyim, şöyle yapayım.
E evet, eğer eğer elimize geçse bulabilsek alırız.
Bulabilseniz ama bulamıyorsunuz tabii.
Evet, nadirdir.
He. Peki bulunmamasının nedeni dayanıklılığı az olması mı yoksa üretici yok mu, bilinçli üretici?
Üre, üretici bilinçsiz üretiyor. Yani fazla kıymetini bilmiyor.
He.
He.
Peki Mehmet abi şöyle bir tekenin e, piyasası kaç liradır şöyle bir tekenin?
Evet.
Yani bu tekenin bir, iki, üç, bir bakayım dört, beş, altı pirket saydım. Hemen hemen yüz yirmi santimden fazla sırt yüksekliği var arkadaşlar. Hemen hemen var. Yani yüz yirmi santim sırt var. Çok güzel yetik bir teke. Uzunluğunu da size söyleyeyim ben. bir, şöyle kafasını versek şöyle. Heh, şu uçtan başlasın. bir, iki, üç, dört, beş kuyruğuyla beraber beş tane de pirket var. iki metre uzunluk diyebiliriz hemen hemen.
Evet.
Ne kadardır Mehmet abi böyle bir keçinin fiyatı tekenin?
Bunun, bunun bir tekenin fiyatı sekiz on bin arası değişir.
on liraya zor bulur değil mi adam?
Evet.
Yani ancak ben bulabiliyorum.
Verir mi İbrahim on bin liraya böyle bir tekeyi? Tekeye müşteri.
on bin lira böyle bir teke olsa ben alırım.
Yok. Sen alın. Bunu verin mi şimdi?
Bunu şimdi yok. Şimdi yani iyisi yok.
He, on bin liraya vermiyor arkadaşlar, evet.
He.
Gerçekten de şu an ben birçok yerde gördüm.
Bulamayız ha. Şimdi bunu verse de bundan iyisi bulamayız.
Ee, tekenin hem çok güzel bir kafa var hem de dişi görünmüyor arkadaşlar. Çok nadir de olsa gelir şeyde çok güzel düzgün bir ağız yapısı var ama şu keçinin ağzı nerede onun?
Abi tabii de onun ağzında.
O, onunki de normaldir.
Yok yok ha.
Bak onunki
O şu keçinin acayip bir tutsana bir. Ya böyle çok tuhaf bir ağacı var bir İbrahim. Bu nasıl yemiyor ya? Bir, biraz arpa versene, şunu yediğine bir bakalım. Var mı bir yem avucuna?
onunki yok.
Bir yediğine bir bakalım ya. Bu aşırı bir şekilde bunu herkes almaz da aslında kıymetini bilen bilir.
Ha.
Almazlar da bunu.
Diyorlar ya, sarraf altından anlar.
Ben bir tane İstanbul'a böyle gök bir çebiş gönderdim.
Evet.
Adam nazlanıyor bir şeyler. Halbuki de çok güzel bir hayvan. Ya bunun ağzına bir şey olmuş diyor ya.
Doğrudur. Kimisi felç diyor geçirmiş, kimisi her
Bir getir bakalım. He. Nasıl arpa yiyor bir baksın herkes, izleyelim hadi. Hadi bakalım hadi. Ha. Hayvanlar da abi bak.
Top top.
Bak bak. Nasıl alacak hadi al. Al. Al bakalım.
Yani
Bak gördün mü? Bak yarısını döke döke aldı abi. Pat diye sıyıramadı bak.
diliyle yürüyor zaten.
Bak geviş de alamıyoruz ha. Bak. Bak. Bu nasıl yayılacak İbrahim?
Bu aynen kişiler gibi.
Şu şu ağzı koparıp alabilir mi oturup?
He.
Ama hiç de doğaya zarar vermez biliyor musun şu ağızdan ötürü. Ee, aynı şekilde bir de koyunun yemesine bakalım. Gel.
Oyunu alır.
Gel. Bir de koyunun yemesine bakalım. İşte yok yok dok abi dok. He, şu oğlağı bir bir daha alsana oğlağı kucağına Mehmet abi. Şey, Mehmet abi. Çok güzel bir oğlak gerçekten. Oğlak iyi de başarmışsın Mehmet abi ya. Şu oğlan güzelliğine bak arkadaşlar ya. Muazzam yani. Küpesi, kafası, gözleri harika bir oğlak gerçekten.
Gözleri.
Eşsiz yani. Aslında ne yapmaya çalıştığını anlaşılıyor İbrahim de zaman gerekiyor.
Zaman gerekiyor.
Senin yap kafandakini görüyor ama zaman yok zaman. <laughs>
Bu şamilerin bir özelliği de var. Kafa yapısı toptur.
He, yuvarlak olacak.
Yuvarlak olur ha.
He, düz olmayacak, yuvarlak olacak.
Ha. Bile uzun oldu mu o şami değil.
Olmaz. O Halep mi oluyor o?
Hala vuruyor evet.
Biraz uzun olursa Halep, tam yuvarlak olursa Şami oluyor yani.
Şami. Evet.
Peki süt verimlerinde fark var mı Mehmet abi?
Süt verimleri güzeldir. Bak tabii bakılırsan.
Tabii yem verirsen çok güzel süt verir.
He, yem verirsen. He, yani üç dört litre veren o, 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 olmuş yani.
Peki e, bir keçiye rasyon, yem rasyonu hakkında ne diyor Mehmet abi?
Nasıl baba?
Bir keçiye ne kadar arpa verirsen düş, düşmez yani. Bir insan besleyenler kaç kilo arpa versin günlük?
E, e en az bir buçuk iki kilo vermek lazım.
Vermeleri lazım.
Evet.
Ha? Urfa'da arkadaşlarla konuşuyorum, yüz elli gram rasyonda yem vermek veriyor dedi. yüz elli gram yem veriyor dedi Mehmet.
yüz elli gram az.
Olmaz ki düşer o hayvan. Verim kal ha?
Gerçekten bir deri bir keçiler de çok zayıftı gerçekten.
Ha düşer. E, affedersin dol atarlar.
He.
Babama söyleyeyim yani randımansız.
Ama e, Urfa'da Surucu'nun iyi baktığını söylüyorlar keçilere. Yazdan yemlerini alırlar, iyi bakarlar diyorlar.
Doğrudur.
He.
Doğrudur, doğru söylemişler.
Peki e, şimdi yine güneşi şöyle arkama alayım ben. E, şimdi İbrahim, Halep keçisi üretici arkadaşlara, besleyenlere bir tavsiyen var mı?
Efendim. He. Bir tavsiyem şu an yok vallahi yok.
Yok mu?
Yok.
Niye yok? Bir tavsiye yok mu?
Var ya niye yok ki?
Ne diyebilirim mesela?
Mehmet abi sen tavsiye et bakayım.
Var var ya Halep keçisi Halep keçisi iyi bir ırktır.
Ne? Ama ne öneriyorsun bunları?
Süt, süt bakımından iyidir. E, dol bakımından iyidir. Yani iki üç oğlak getirirler. Babama söyleyeyim. Tabii her şeyin başı da bakım. E,
Türkiye'nin geleceği de bu geçiyi üretmeye bağlı bence.
tabii tabii mutlaka mutlaka.
Diyorsun yani. Ha?
Çünkü ineklere artık güç yetmiyor. İnekler çok zahmetli ve sıkıntılı yani.
Doğrudur, doğrudur. Geçi kısmı yani verimlidir. Oğlak konusunda olsun, süt konusunda olsun. Bir de koyunlara göre nazaran daha da az yerler geçi kısmı.
Ne kadar yıldır buradasın Mehmet abi?
E valla kendimi gördüm göreli burada.
Suruç'ta. Hiç giden mi dışarıya, gurbete falan gittiğin oldu mu hiç?
Bir, bir ara gittik, mevsimlik işçisi, e, şeye gittik, sen söyle, e, Malatya'ya gittik.
Nereye gittin? He.
Ha, orada kayısı mayısı topladık.
Peki e, şimdi başka memleketlerde başka geçiler gördün mü hiç böyle aklında kalan bir geçi meçi dağda bayırda yayılırken?
E, valla görmedik ya.
Bu Şami geçisinin dışında hiç keçi besledin mi?
Yok, benim beni.
İlla ki bundan gözünü açtın, bundan devam edin.
Zaten Suruç halkı çoğu beni tanıyor. Kendimi gördüm göreli bu Şamilerini besliyorum.
Ee,
Sevi de seviyem de. Eskiden bizde çok vardı.
en çok kaç tane aynı anda besledin Mehmet abi?
En azından yirmi beş tane aynı anda besledim. Hepsi kulağı kesik.
yirmi beş tane.
He.
Ee, ne yaptın o keçileri?
E o geçileri randıman tutmadık fazla.
Niye randıman tutmadı?
Dilinden anlamıyorduk.
Nasıl yani?
Mesela fazla bakım yapmıyorduk.
Yem vermiyordunuz.
Yem vermiyorduk. Yeri soğuk tutuyorduk. Diyor, belki havalansın daha güzeldir. Ha, ondan dolayı yani kaybımız oldu. Şimdi mesela yani besleye besleye artık biz de alıştık.
He.
Bu hayvan hangi yemi seviyor, sıcaklığı ne kadar olacak, soğukluğu ne.
Yeni öğrendiniz yani.
Yani yeni öğrendi ha. Yani gittikçe tecrübe kazandık.
Mehmet abiye çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi ben şu tekeyi bir yürütelim. Şu tekeye biraz odaklanayım. Keçilere odaklanayım. Arkadaşlar da görsünler. Teke gerçekten çok eşsiz bir teke belli yani. Hem kafa yapısı hem, hem sevimli hem çirkin. Ee, şu da çebiş mi İbrahim? Bu da keçi.
O, o da ilk karın.
İlk karın. He?
Bu, bunlar, bunlar ikisi babadan kardeş.
He, şunun ikisi mi?
Bu, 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 bu ile bu. Bunlar ikisi babadan kardeş.
He.
Anaları ayrı.
Anladım.
Ha, ikisi babadan kardeş.
Abi hayvanın hep dışarıda yılan gibi ya. <laughs> Evet. Şu oğlak çok güzel olmuş ya. Kulağını kesmenin bir faydası var mı keçiye? Mehmet abi.
Görüntüsü güzel olsun diye.
Başka?
Başka bir şey yoktur. Yani ki
Yerde yerde sürünmesine de engel. Bazıları da kulağı sever.
Şami kısmı fazla kulakları uzun değiller.
He, kesmekte fayda var diyor.
He. Yani böyle daha görüntüsü güzel gö gözüküyor.
He, tabii insana göre, kişiye göre değişir.
Peki şey he.
Tekiye bir de. Bunun bir adı var mı İbrahim?
Yok, daha koymadım.
He? Bir adı yok mu?
Adı kırı diyoruz.
Türkçe kiro diyoruz yani böyle fazla ha kiro diyoruz ha.
Kro mu? Kro.
Kiro he.
Kro gel buraya. <laughs> İnsanlar iyi herhalde. Doğuştan kabak değil mi bu?
He.
Boynuz köreltme yapılıyor da bazen.
Bazen biz yapıyor he. Bazen biz yapıyoruz.
Çok az kaldı bundan arkadaşlar. Çirkin Kral'a çok benziyor bendeki. Gerçi kaybettik de. Böyle bir keçi e, melez keçileri atlasa çevirebilir mi sürüyü?
Evet.
İbrahim oğlak konusunda Mehmet abi.
Ya şimdi zaten bu melez
Böyle bir teke alsa adam kilis keçilerine kalsa oğlakları ne olur?
bu çevirir ama yüzde yüz çevirmez.
Teke çevirir mi acaba? Evet.
Ancak zamanla çevirir.
Ama şurada çok baskın çıkmış yani. Hem sağlıklı duruyor oğlak.
Bu mu?
Şu oğlak diyorum ya.
Oğlak he. Ha, oğlak orijinal çıkmış he.
Çok güzel olmuş oğlak.
He.
Peki bu sahneni niye kattınız İbrahim? Bunu niye?
Bu da süs için.
Evet arkadaşlar, İbrahim'e misafir olduk. Kro'yu sizler için videoya aldık. Yavrusunu aldık. Ee, Anacı aldık. Bir başka videoda görüşebilmek umuduyla hepinize selamlar.